Evi de buradaymış. Ee, biz sizden bilgi alalım. Biraz Sey Qazi kimdir? Niye Dersim halkı bu kadar Sey Qazi'ye inanmış, deyişleri, lavukları bugünümüze hale kadar gelmiş. Üzerinde hatta Daimi Cengiz hocamız bile bir kitap yazdı. beş yüz sayfalık bir kitap. Yine de Sey Qazi'yi sığdıramadım diyor.
Tabii sizler hoş gelmişsiniz. Başta Yol T V olarak sizin de aracınızla hoş gelmişsiniz, sefalar getirmişsiniz. Şimdi Sey Qazi'nin burada bu bölgede hani böyle isim yapması, bu Dersim olayları. Aslında Dersim olayları yani aşiretlerin birbirlerine karşı olan husumetinden dolayı birbirlerine hani adam öldürmeleri falan, onların üzerinde onun şairliği o insanların üzerinde işte bizim kendi ana dilimizde kılam söylemeleridir. Kılam söylemiş yani, lavuk. Lavuk vatê, kılam. Mesela ma hem vame kılam hem vame lavuk, lavuk vatê falan. Ee, jü kî hîrê serre bîyo mesela Sey Qajî, hîrê serre, hîrê serre de çimê xo kerdê vîndî. Wera tepa işte a şairên falan işte, vatena xo, şairêna xo wertê Dêsim de işte nam kazanmış kerdo yani. Herkesi ki amo berdo. Herkesi ki amo mesela hani ê lawikî mordemunê xo ser vate, naye ke merdê dîne ser vate falan. E, jü kî Seyîd o, evladê Resûl o. <clears throat> E, çê xo kî ta o mesela, pîyê xo Sey Welî yo, Sey Welîyê Gemko yani hani zaten zu çê bîyo amo îta, domanê xo bîyê falan, ê domanê xo kî e, tabi pîl bîyê falan, îta daha ayrılmış bîyê, bîyê cayê, her çû şîyo cayê, tayê şîyê Barave, tayê şîyê Gilyamişku, tayê şîyê efendime söyleyeyim, e, yani her jü cayê rê şîyo domanê xo. Ayrılmış bîyê falan, nika na peycû ma bîme des des ponc çê falan, nika kî wera tîpa ho vîst serre îta bîyo xirave. Bî xirave falan, nika na dereza ma di teney ame yani, Heq ci ra rajî bo, ame îta na bon xo di bon viraştî falan, ma kî pey pey ameyim işte. Yani evce xêrê dîne ra alabilir ki. Mesela cereyan ardo, o ardo, yani emegê dîne zaf o yani. Emegê dîne inkar kerdene nêbena falan. Ma ki ameyme al, rahat mı yani? Daha doğrusu o ama ki esta, elektrik ki esto. Nika durumu ki rind o, daha derezay hona yeni inşallah îta çoğum yok efendim söyleyeyim, çoğunu xo virazenê herkes. İşte Sey Qajî'nin durumu ne o? Neyle bağlıyor yani?
Biraz da Türkçe konuşalım. Siz biraz önce Sey Qazi için dediniz ki üç yaşında çiçek hastalığına mı yakalanmış?
Çiçek hastalığına ya. Evet, evet, evet.
Daha sonra E, sazını almış eline, şiirsel olarak e, yaşamına devam etmiş, mücadele etmiş yani.
Evet, Evet, evet. Evet. Onun küçük bir tamburu vardı. Böyle bülbül gibi öterdi yani. Hatta babam da çalıyordu falan. Zaten babam da onun kılamlarını falan söylerdi. Babam ve kayınbabam. Ee, İsmail İmam ci ra vatêne. Pîyê mi kî ra İmam Sey Qajî vatêne.
Türkçe söylesek İmam Sey Qajî diyorlardı falan. Babam onun kılamlarını hep söylerdi. Kayınbabam da söylerdi falan. İşte yani üç yaşındayken işte o hastalıktan dolayı gözlerini kaybediyor. İşte o göz kaybından dolayı işte ondan sonra da o şairlik falan Cenab-ı Allah işte yani hani her insanı öyle mahrum da bırakmaz. Kendisine büyük bir güç vermiş. Kendisine gerçekten yani o bir cevherdir. Herkese, herkese de nasip olmaz bu şeyler falan. Onun için yani çok büyük bir değermiş burada bu bölgede.
Ne güzel.
Size de teşekkür ederiz. Buraya gelmişsiniz.
Ederiz.
Bu zahmete İnşallah
İnşallah bir dahaki seferimizde türbeyi e, ekrana getiririz.
Tabii, türbeyi yaparız.
Bu mezar burada değildi. Bu Markasör dediği yer işte bu Kırmızı Körük tarafında, Pülümür'e bağlı.
Pülümür'e bağlı.
İşte bunlar yetmiş yetmiş üç sene önce oraya gitmişler. Orada da işte ölünce kışmış, işte demiş beni burada define edin. Sonra beni bizim köye getirin. Biz de işte burada göç ettik. Bir ara yirmi yirmi beş sene ara kimse gelmedi. Sonra da burada ev yaptık. İşte torunları birleşti. İşte dedi biz bunu buraya getirelim. Hiç olmazsa vasiyeti yerine getirelim. İşte Arpe Çukur'a gittik. Orada mazar açtık. Kemikleri aldık işte ona göre. İşte getirdik burada defin ettik yani.
Dersim tarihinin dedik ya, Sey Qajî var, Saider var ve onlardan sonra da günümüzde birçok ozanlarımız var. Ama tabii ki onların yeri bambaşka. Dersim tarihinin de çok önemi var. Biz ne yapıyoruz? Gezmeye devam ediyoruz. Buradaki dostlarımıza teşekkür ediyoruz. Bir kez daha bizi buralara gönderen, bu tarihimizi ekranında paylaşmamızı sağlayan değerli dostlarımız var. O dostlarımıza Gemik'ten tekrardan sevgi saygılarımızı gönderiyoruz. Gemik'ten bizden bu kadar. Başka bir yörede, başka bir köyde buluşmak dileğiyle. Hoşça ve dostça kalın. Bugün de bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Haftaya aynı gün ve aynı saatte başka bir programda, başka bir yörede buluşmak dileğiyle. Hoşça ve dostça kalın. Xatir ve sima.